Evet, hazır mıyız Damla?
Hazırız.
Tamam. Üçüncü videomuzu da çekelim. Bugün gezegenleri bitirmek istiyorum. Üçüncü videoda jenerasyon gezegenlerini anlatacağım. Uranüs, Neptün ve Plüton. Şimdi bunlar niye jenerasyon diyoruz? Gerçekten etki ve yani dönüşleri uzun olduğu için etki süreleri de çok uzun. Ve hayatımıza çok kadersel etkileri var. Çok jenerasyonları etkileyen gezegenler. Kişilerin hayatlarında o kadar büyük etki olmamakla beraber hangi evimizdeyse o ev konularında, işte hangi burçtaysa, hangi evimizdeyse o konularda bizi biraz etkileme ama yine de jenerasyonsal olarak, yani dönemsel olarak büyük etki yaratma güçleri var. Uranüs'ün olduğu alanda biz ani tepkiler vermek, işte bağımsızlığımızı ilan etmek, nerede çok farklı düşünüyoruz, çok farklı davranıyoruz, kendimizi nasıl farklı ifade ediyoruz, hangi konularda birdenbirelik var işin içinde, işte hani olumlu olumsuz çalışmalarına göre değişiyor ama ona en sonunda o konulardan bahsedeceğim. Hayatımızdaki aslında böyle özgürlük alanlarımızı da belirleyen bir gezegen. Aslında burada şeyin üst oktavı diyebiliriz buna. Merkür'ün bir üst oktavı, daha hani jenerasyonsal, daha büyük etkileri olan, dünya üzerinde de çok büyük etkileri olan gezegenler bu jenerasyon gezegenleri. Uranüs'te yine dünya üzerinde de çok büyük ani değişiklikler, teknolojik değişiklikler, insan bilimiyle, bilimle ilgili gelişmeler, bunlarla ilgili beklenmedik büyük etkiler yaratan bir gezegenden bahsediyoruz. Diğeri Neptün. Neptün yine tabii jenerasyonsel olduğu için yine biz sadece olduğu ev konusuyla ilgili bazı noktalarda etkileme ve etki alanımıza giriyor. Şimdi Neptün'de çözülme, dağılma, bir şey konusunda sisli, puslu bir alan yaratır bize. Aslında biraz da manevi gücün çok yüksek olduğu, bizim vizyonumuzu, nasıl vizyon geliştirdiğimizi, yani aslında sinemayı falan anlatan da Neptün'dür arkadaşlar. Bizim hayal etme, imajine etme gücümüzü de anlatır. Hangi konularda daha çok bu şeyi kullanıyoruz, vizyon gücümüzü kullanıyoruz ve biraz da aldanmaları da böyle olduğu için sisli puslu aldanmaları da getiren, o konular üzerinde biraz feda enerjisini çalıştırdığımız, kendimizi biraz feda ettiğimiz alanlar diyebiliriz. Plüton en hakikaten zorlu ve ağır gezegenlerden biridir. Yine Plüton'un olduğu alanda da biz çok ciddi dönüşümler yaşarız o konularla ilgili. Bu dönüşümler yani bir şeyin yıkılıp artık yeniden olması anlamındadır. Yani bu dönüşümü hiçbir zaman yıkıp öyle bırakmak için olmaz. Plüton'un olduğu yerde mutlaka bir yıkım varsa yeniden yapılanma vardır her zaman ama artık geri dönüşümü olmayan bir değişimdir.
Bu da yine Mars'ın üst oktavı diyebiliriz. Yani çok zorlar insanı ama değişim hayatta her zaman kötüdür diye bir şey de yok. Bunu biliyoruz. Neptün de Venüs'ün bir üst oktavı gibi diye düşünebilirsiniz. Yani çok iyicil düşünen, iyicil <laughs> bakan olaylara ve hakikaten de aldanmaya çok açık bir enerjisi olan bir gezegendir. Evet arkadaşlar, gezegenlerle ilgili bu kadar hani kısa bilgilerle sizi biraz daha kolay, hani hızlıca kafanızda kalabilecek bilgiler vermeye çalıştım. Bundan sonra burçları anlatacağım. Ondan sonra evlere geçeceğiz. Görüşürüz.